Şimdi pasta kreması şeyini yapacağız. Anne bak, ellerimi açtım.
Hı. O, önce o tezgahı bir siler misin orayı bir? Onu bulaşığı pisliği oradan bir alır mısın? Tamam, üstüne iş mi yapacaksın tekrar?
Dur bekle.
Çek tabağı.
<laughs> Dur. Şimdi arkadaşlar pasta kakaolu kremayı yapmak için ilk önce bunu buna koyuyoruz.
Cam kaseyi oradan alsana.
Ne?
Kaseyi o tarafa alsana.
Ne konuşabilirsin, sesin gitse ne olacaktı? Anne makası verir misin?
Ne yaptın öyle? Dur. Durdurdun mu?
Tamam. <laughs> Şimdi süt ekliyoruz. Ne kadar da süt anne? Şimdi üç yüz mililitre, bu bardağın tamamı üç yüz mililitre yapıyor.
Biraz hijyen ol şekerim.
Bunu kremanın içine ekliyorum. Bunun içine. Ay dökeceğim gibi geldi, bir dakika.
Ondan sonra kek çıkınca bir sütle ıslatalım.
Arkadaşlar şimdi hazır oldu. Karıştırdım, krema hazır, kakao krema kullandık biz. Ee, şimdi pastayı süslerken tekrar çekeceğim. O zaman pasta hazır olunca videoyu tekrar açacağım. O zaman görüşürüz.